Mesela bu söylemler, bakın tekrar tekrar katılıyorum. Tespit kesinlikle doğru. Bu konular çok hassas konular. Yanlış anlamaya çok müsait konular. Türkiye'de dahil olmak üzere bir fakirlik problemi var mı? Kesinlikle var. Dünyada alt gelir grubu çok zor koşullarda mı? Kesinlikle çok zor koşullarda. Gelir adil dağıtılıyor mu? Kesinlikle adil dağıtılmıyor. Peki bunun çözümü? Peki bunun çözümü? Son zamanlarda çok moda olan zenginlerin vergisini daha da arttıralım. Onlardan buraya bir wealth transfer, yani bir kaynak aktarımı yapalım. Sonra yolumuza devam edelim midir? Kesinlikle değildir. Nedenini söyleyeyim. Sürdürülebilir değildir çünkü. Bunu bir yıl yaptınız. İkinci yılda yaptınız. Üçüncü yılda yaptınız. Dördüncü yıl zaten oradan oraya oradan oraya verdiniz. Sonra ne oldu? Ben size söyleyeyim. Sonra zaman içerisinde bu terazi dengelendi diyelim ki veya dengeye biraz daha yaklaştı. Tekrar aynı yöne doğru gidecek. Çünkü niye aynı yöne doğru gidecek? Problem alt gelir grubundaki insanların gerekli eğitimi almaması, gerekli ilgiyi görmemesi. Bugün siz diyebilir misiniz ki alt gelir grubunun çocuğu milyonerin çocuğuyla aynı yerde?
Peki. Peki, şimdi bugün itibariyle açıklandı. Ağustos ayında Türkiye'deki işsizlik oranı %10 nokta bir şey oldu.
Arttı.
Genç işsizlik oranı daha da arttı.
Daha da arttı.
Bunların içinde çok büyük bölümü eğitimli, üniversite mezunu gençler.
Hı hı.
Ve eğitimle ilgili bir sorun yok görüldüğü kadarıyla. Sadece kendilerine bir iş ortamının sağlanması ile bir maluller.
Çok güzel soru.
Yani bu dertleri bu. Dolayısıyla yani siz eğer bunu regüle etmezseniz, istihdamı artıracak önlemler almazsanız ve bu insanlar nasıl iş bulacak?
Yani bazen insanın şöyle diyesi geliyor işte o zaman. Gölge etme yeter. Gölge etme yeterden kastım şu. Bugün biz Türkiye'de bir üniversite sınavı yapıyoruz. Üniversite sınavı yapıyoruz. Okulların bölümleri var ve 18 yaşındaki çocuklara bırakıyoruz bütün şeyi. Onlar da seçimlerini yapıyorlar. Seçimleri nasıl yapıyorlar? Bilgili ve bilinçli bir şekilde mi yapıyorlar? Hayır. Bugün Türkiye'de şöyle bir olay var mı? Hangi sektörün daha fazla ihtiyacı olduğuna dair bir politika var mı bu anlamda? Hayır, yok. Şimdi bu eğitimli işsiz ordusuna baktığımız zaman 2-3 tane nedeni var. Bir, eğitimin adedinden çok kalitesi önemlidir. Diyebilir miyiz ki dünya evrensel anlamda eğitim veriyor? Niye Türkiye'de çok yani dünyanın her yerinde bakın her 100 kişiden 5'i üst yeteneklidir, üst düzey yeteneklidir. Nerede bu 5 kişi? Her 100 kişiden 5 kişi. Bunlar doğdular bu ülkeye. Demek ki ben onları daha da körelttim. Neden Türkiye'den yazılım çıkmıyor? Neden dünyanın en iyi bilgisayar oyunlarından biri de Türkiye'den çıkmıyor? Neden Türkiye'de Ekşi Sözlük gibi bir platform bu kadar başarılı olmasına rağmen Twitter gibi bir platformu yakalayamıyor? Bakın bunların yüzlerce nedeni var ve bu nedenlerin altını iyice bir deşerseniz ne çıkar biliyor musunuz? Hep aynı yere geliyoruz. Hukuktaki eksiklikler, şeffaflıktaki eksiklikler. Ve siz devletin ekonomik olarak büyük olduğu yerde hukuktaki şeffaflıktan ve adaletteki şeffaflıktan bahsedemezsiniz efendim.
Peki. Çok teşekkür ederim.